Eskiden Sovyet Sovyetler Birliği dağıldığında bir köy iki yere ayrılmış. Ee, bir taraf Sarpi Gürcistan tarafında kalmış. Bir taraf Sarp Türkiye tarafında kalmış. Bir dere var. Dere ikiye ayrılıyor. Bir tarafı Türkiye, bir tarafı <laughs> Gürcistan.
O biraz önceki geçtiğimiz dere değil mi?
Aynen.
Aynen.
Bir tarafı Gürcistan, bir tarafı Türkiye. Ee, caminin imamı Gürcistan tarafında kalmış. Cami Türkiye tarafında kalmış. Öyle akrabalar birbirinden ayrılmış. Ya böyle. Biz de köyü ziyaret edelim dedik.
Yani
Geldik buralara kadar. Çekiyoruz. Bilgilendirelim dedik.
ama güzel burası da Ali. Gerçekten.
Aynen ya, çok güzel.
Hı hı.
Yaşanır. Vallahi şöyle
Baksana yollar. Aynen.
geleceksin abi. Bir tane ev alacaksın, oturacaksın burada.
Yani yaşamak için gelinir.
Aynen ya, güzel bir yer. Tatil tatil de yaparsın.
Mandalina ağaçları falan.
Çok rahat bir yer ya. Yemin ederim bu sakinlik var ya. Hiçbir yerde bulunmaz. Çok sakin bir yer.
İnsan değil mi Ali?
Yok abi yok. Niye yaşanır?
Şöyle.
<laughs> Ağaçları, doğası, güzelliği, sakinliği.
Aynen.
Abi burası ne desen ne yiyor ya.
Ne?
Vallahi.
Ne ararsan var artık burada.
Geliyorsun. Ya burada da fazla kiralar yoktur ya. iki yüz üç yüz dolar falan ücreti vardır en fazla.
Yani bin liradan falan dediler.
Aynen. Buralarda bir iş falan bulursan geçinir gidersin abi. Çok da masraflı bir yer değil. Türkiye gibi işte. <laughs> Türkiye'yi biliyoruz zaten.
Aynen.
<laughs> Ekonomik nereye gitti?
Bir maaş, bir maaş, bir...
Dağlık derelik bir yerde de kalsan
Aynen.
yine yirmi yirmi bin otuz bin kira ödüyorsun.
Şu şekilde.
Köpek kim ya?
Kanka.
Köpek şeye benziyor ya.
Kurt tilki gibi değil mi?
<laughs> Tilkiye benziyor ama <laughs> aynen.
Evet dostlar.
Çok güzel bir yer ya.
Şuraya aynen.
Yemin ederim baksana bak bak. Bak adamların balkonuna falan bak ya. Yemin ederim yok böyle bir şey. Çok çok iyi bir yer ya.
Aynen. Burası Gürcistan. Türkiye sınırına. Ah, kaç? sekiz on kilometre değil mi?
Aynen.
Aynen.
Şeyi geçtim mi, telleri geçtim mi on kilometre sonrası sınır.
Belki yoktur. Türkiye.
Türkiye'den Türkiye'desin yani sınır burası.
Aynen.
on kilometre sonrası artık Türkiye. Türkiye köyleri işte Türkiye. Artvin'e geçiyorsun.
Evet.
<clears throat> Artvin'den ötesi işte Rize, Trabzon. İşte öyle. Bak teller burası. Telleri gösteremeyiz, gösteremeyiz.
Hı hı. Tabii.
Çünkü <laughs> yasak aynen.
Yasak mı? Tamamdır.
Sonra işte aynen bizi almasınlar, kaçak falan geçeceksiniz diye ceza falan alırız.
Bizi de götürmesinler de. Aynen.